Gençlerimiz hazırlanıyorlar. Futbolu daha iyi öğrenmek, daha iyi tekniklerini almak adına başta ilk önce değerli hocalarımıza teşekkür ediyoruz. Geleceğimiz olan bu gençlerin ilk önce fizik olarak, daha sonra beyin olarak Uşağımıza, vatanımıza, milletimize hayırlı birer evlat yetiştirilmesi adına Ulu Önder Mustafa Gazi Kemal Atatürk'ün dediği gibi gençlerimiz bizim geleceğimiz. Onların sağlıklı yetişmesi, ahlaklı yetişmesi hepimizin görevi. Bu evlatlarımızın ebeveynlerine hepsine teşekkür ediyoruz. Onları buraya gönderip hem onların spor yapması adına bizler de görevimizi yapıyoruz. Ama onların da ileride ilimizin takımı olan Uşakspor'un hem alt takımlarında hem de A takımında önümüzdeki yıllarda işte bu gençlere emanet olacak diyorum. Onlar yetişecek ki Uşakspor büyüyecek. Şu anda Fatih Mahallemizde bulunan ve de Uşağımızın, hatta Ege bölgesinin en güzel yüzme havuzlarından Şehit Mehmet Kara yüzme havuzumuzdayız. Burada 600 tane öğrencimize, gencimize eğitim verilmekte çok değerli hocalarımız tarafından. Yüzme sporumuz daha da geliştirilecek. Daha da güzel başarılara adım atacağız. Burada özellikle 3 tane sporcu arkadaşımız, yüzmeci arkadaşımız var ki önümüzdeki günlerde göreceksiniz ki şampiyonluklarla, madalyalarla gelecekler. Ben onları gayet iyi biliyorum, iyi tanıyorum. Önümüzdeki günlerde bu onların başarılarını sizlerle paylaşacağız. Onun için yüzme sporu 12 ay boyunca bütün gençlerimizin, hatta büyüklerimizin yapması gereken en önemli spor faaliyetlerinden birisi. Onun için ben Uşak'taki tüm vatandaşlarımıza Fatih Mahallesi'ndeki bulunan Mehmet Kara Yüzme Havuzu'na muhakkak davet ediyorum. Bu güzel tesisten faydalanmalarını özellikle tavsiye ediyorum. Tüm vatandaşlarıma selam ve saygılarımla.